Şimdi bir dükkana geldik ve burada çok güzel bardaklar var. Çikolata dünyasına geldik galiba. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizi yanıma alacağım. <clears throat> Burnum mu tıkalı? Yo. Neyse, bugün Amsterdam'a gideceğim arkadaşlarımla Beyza ve Selin. Vlog da çekmek istedim. Sizi almak istedim yanıma. Çünkü çoğunuz hep dışarıyı merak ediyor. Orada da çok güzel yerleri çekebilirim. O yüzden Amsterdam'a gideceğiz. Şimdi uyandım. Kahvemi yapacağım. Kahvaltımı yapacağım. Sonra hazırlanıp evden çıkacağım. Saat on birde tren istasyonunda olmam gerekiyor. Trenle gideceğiz. Şimdi kahvemizi yapalım. Hava da çok güzel bu arada. Beni Instagram'dan takip edenler yeni bardaklarımı görmüştür. Bu yeni. Çok güzel. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle kahverengi beyaz. Ve şu yeni. Bu da çok güzel. Böyle çizgileri var. Bunu yok. Diğerini kullanacağım bugün. Şunu. Yeni dolap alacağız bu arada. <laughs> Ve geçen videoda bunu göstermiştim. Termo bardağımı. Çok soru geldi. Nereden aldın diye. O yüzden bunun linkini aşağıya bırakacağım. Kahvaltıda yulaf lapası yapacağım. Bunun için badem sütü kullanacağım. Quaker'in yulafı. Bu çok çabuk pişiyor ve yumuşacık oluyor. Daha sonra içerisine ham kakao tozu girecek. Bu da böyle çikolatamsı bir tat katıyor. Çok güzel oluyor. Üzerine de fıstık ezmesi, donmuş yaban mersini ve bir muz. Tam güzel dizmiştim meyveleri. Fıstık ezmesini dökerken şu muzun üzerine geldi. Şurası bozdu. <laughs> Ama kasem bu şekilde. Biraz ajave şurubu gezdirdim üzerine. Ve hazırlandım arkadaşlar. Bu elbiseyi giydim. Bunu Adax'tan almıştım bu sene. Böyle güzel bir elbise. Mavi, beyaz çiçekler var üzerinde. Önü biraz böyle açık. Arkası da öyle.
Bu şekilde. Ve bunun üzerine bu hırkamı giyeceğim. Çünkü soğuk da olabilir akşama doğru. Makyajımı böyle sade yaptım. En sevdiğim dudak kalemini sürdüm. MAC'ten Pro Longwear serisinden Nice and Spicy bitiriyorum. İlk kez bir dudak kalemini bitiriyorum. Ama gerçekten çok güzel ve kalıcı. Linkini aşağıya bırakırım. Onu sürdüm. Gözler. Yine kahverengi eyeliner çektim hafif böyle. Ve saçlarımı da yine üstten topladım. Bu saç modelini bu ara çok yapıyorum. Sık sık yapıyorum çünkü hoşuma gidiyor. Altında böyle kıvırcık yapıyorum. Şimdi aşağı ineyim, biraz su içeyim. Sonra evden çıkalım. Şimdi evden çıkacağım. Kombinim böyle. Altına da Air Force'larımı giydim. E şimdi trene bindik. Bu arada Elif de benimle. <laughs> Elif'le karşılaştık. O da gelecek. Öyle dördümüz gideceğiz. Az kaldı. Daha bir on beş yirmi dakika falan galiba. Evet arkadaşlar, Amsterdam'a geldik. Şimdi e, bir yere gideceğiz. Sağlıklı e, şeyler satıyorlar. Acai kaseleri var, smoothie'ler var. E, orası bayağı güzel bir yer. Pluk diye geçiyor. E, gösteririm zaten. Öyle geziyoruz ve çok güneş var. Güneş de yakıyor. Güzel bir gün olacak inşallah. Burada da peynirler var. Şurada top top. Ve şimdi o yere geldik ya, burası çok tatlı, böyle masalara işte dekorasyon falan çok güzel yapmışlar. Aşağıda da çok güzel tatlılar var. Birazdan gideceğim, göstereceğim size. Daha ne yiyeceğime tam karar veremedim ama bakacağız birlikte. Ve yemeklerimiz geldi. Neler aldık? Ben acai kasesi aldım. Matcha aldım. Hindistan cevizi sütlü. Beyza böyle somonlu bir ekmek aldı. Burada ne var? Bu ne?
French toast, Fransız ekmeği diye geçiyor. Galiba tatlı böyle. Selin pankek aldı ve Elif pasta aldı. Ve yemeğimizi yedik. Ben acai kasesi almıştım ama bayağı küçüktü. Yani pek değmezdi ama güzel bir yerdi yani. Bir kere gitmek için güzeldi ama bir daha gider miyim? Gitmem. Şimdi e, Elif, Selin, Beyza böyle çikolata trüfül deniliyor. Onun böyle meşhur bir yeri var galiba burada. Oraya gideceğiz. Orayı da çekerim sizin için. Ama hava çok güzel. Ve burada hep bu meşhur su yerleri var. Oradan geçiyoruz. Yani ortam falan bayağı güzel bugün. Çikolata dünyasına geldik galiba. Evet, şimdi iki saat seçecekler kesin. Bekleyeceğiz burada. <laughs>
Selam. <laughs> Şimdi iyi çekiyor mu ya? Çekiyordur. Aslı şu arkada, şu orada. <laughs> Ondan habersiz çekiyorum gibi. Ama Aslı'ya birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Aslı'cığım seni çok çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim arkadaşımsın. İnşallah hiç ayrılmayız. Seni çok seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki. Evet, şimdi gerisinin yanına döneyim. <laughs> İyi kullandım galiba.
Şimdi bir dükkana geldik ve burada çok güzel bardaklar var. Şunlara bakın. Ay şu da çok güzel. Bu benim bardağım. Bunu sabah göstermiştim size. Şimdi H and M'in ev bölümüne geldik. Burada ayrı bir mağaza var. Rotterdam'da yok. Biraz böyle geziyoruz. Pek alışveriş falan yapmıyoruz ama geziyoruz. Birazdan ım, gideceğiz, döneceğiz zaten. Çünkü çok yorulduk, çok gezdik. Burada da kurutulmuş çiçekler var. Her yerde görüyoruz artık. Bunlar çok moda oldu. Şurada da var. Çok güzeller. Bu dükkan çok tatlı. Burada bu meşhur ballı e, waffle'lardan satılıyor. Şunlardan. Böyle farklı farklı çeşitleri var. Markete uğradık. Oradan bir zencefil şotu aldım. Ve böyle e, bir bar aldım. Çikolatalı ve neyle? Portakallı. Ve eve geldim sonunda. Çünkü ayaklarım bayağı ağrımaya başladı. Ee, ya bugün çok güzeldi. O Amsterdam'ın ara sokaklarını normalde pek gezmiyordum. Ama e, asıl oralar çok güzel. Bilmiyorum, böyle güzel kafeler falan oluyor. Güzel yemek yerleri. Yemek yemedim bu arada. Arkadaşlarım bu e, Kızarmış patates burada çok meşhur. Patat deniliyor ya da frit. Ondan yediler. Ama ben yine sağlıklı beslemeye çalıştım. Ya bilmiyorum, canım da çekmedi. Yoksa yerdim gerçekten. Şimdi aşağıda dolma yiyeceğim. <laughs> Umarım sizi de iyi gezdirmiş oldum. Siz hep diyordunuz işte Asude biraz dışarıları göster, dışarıda çekim yap diye. Ee, ya bilmiyorum, dışarıda kolaylıkla çekim, ya kamerayı alıp böyle kendimi çekemiyorum. Ama Amsterdam'da daha kolaydı çünkü Amsterdam'da çok turist var ve herkes çekiyor. İnşallah yeterince şey çekmişimdir. Günaydın arkadaşlar. Bugünü de Amsterdam'ın videosuyla bir video yapacağım. Yoksa kısa olacaktı. Bugün cumartesi günü. Aynen bugün spora gitmedim. Ama şimdi uyandım. Kahve yok. Kahveler bitti. Anneme dedim alacaklar bugün. Matcha yapacağım. Matcha ile güne başlayacağım. Matchamı geliştirdim. Artık yulaf sütümü köpürtüyorum böyle bayağı. Birazdan göstereceğim nasıl yaptığımı. Kahveye de öyle yapıyorum artık. Hoşuma gidiyor. Ve sonuç böyle oldu. Gördüğünüz gibi bayağı bir köpük var içerisinde. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıda e, bomlet yapacağım. Bomleti bu aralar sık sık yapıyorum. Buğçe'nin bir tarifi. Instagram hesabında bulabilirsiniz. Bunun içerisine yulaf unu girecek. Yulafı blenderda un haline getirdim. E, badem sütü, istediğiniz sütü kullanabilirsiniz ve iki tane yumurta. Yanına da e, Vasa'nın krakerlerinden yiyeceğim. İki tane avokado ve lor peyniri. Ve kahvaltı tabağım bu şekilde. İki krakerin üzerine lor peyniri ve avokado koydum. Burada birkaç tane yeşil zeytin var ve bomletim. Ve hava yine bozdu burada. Bugün yağmur yağıyor hep. Kahveler de geldi. O yüzden şimdi kahvemi yapacağım.
Şimdi odamdayım. Makyaj yapacağım çünkü selfie koymam gerekiyor Instagram'a. Benim Instagram'ım ya bir tarafında sadece selfie'ler var. Yani öyle ayarladım. Şimdi Amsterdam'dan Amsterdam'da resim çekilmiştim. Onu paylaşmak istiyorum ama paylaşamıyorum çünkü önce selfie paylaşmam lazım. O yüzden biraz makyaj yapıp selfie paylaşayım. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Makyajımı yaptım, resmimi de çektim, Instagram'a koydum. Yarın da Amsterdam'daki resmi koyacağım. Mavi elbiseli, o çok güzel. Şimdi e, odamı süpüreceğim. Çünkü cumartesi günü oda süpürme günü, temizlik günü. O yüzden onu bir halledeyim. Odamı temizledikten sonra bu saç maskesini yapacağım. Ya uzun zaman yapmak istiyordum ama bir türlü zaman bulamıyordum. Ve bunu bayağı uzun bir süre saçınızda bekletiyorsunuz. iki üç saat. Ya bazıları şey dedi, çok saç yani dökülüyor bunu kullandıktan sonra. Bazıları çok memnun, bazıları hiç memnun değil. O yüzden bir denemek lazım. Ben iki üç saat bekletir miyim bilmiyorum ya. Çok fazla geliyor bana. Bir saat, bir buçuk saat falan. Çünkü hep yağ var içerisinde. Neyse, bakalım birlikte. Önce e, temizleyeyim, sonra bunu yapacağız. Odamı temizledim. Şimdi maskeye geçelim. Az önce birkaç YouTube videosu izledim ve şu an korktum. Çünkü bir kız şey dedi, saçımdan hiç yani çok zor çıkıyor. İşte yağlı saçlarla gezdim bir gün diye. Korktum ya. Yapacağız bunu. <laughs> Korkuyorum. Ama ben çok fazla sürmek istemiyorum ve saçımda çok uzun bekletmek istemiyorum. Yapısı böyle. Belki bilmeyenler vardır. Katı şey gibi, Hindistan cevizi yağı gibi düşünün. Sıcak olduğunda sıvıya dönüşüyor. Şöyle. Çok yağ kokuyor. <laughs> Bu saç uzatmak için değil mi? Aynen, uzatmak için. Ben saçlarımı kestirecektim. Şimdi saç uzatmak için maske sürüyorum. <laughs> Tamam, bundan daha fazla sürmek istemiyorum. İlla saçları uzatmak için değil de saçları besliyor sonuçta bu maske. O da önemli. Tamam, böyle dursun bir iki saat. En fazla iki saat. Ve maskeyi çıkardım saçımdan. Saçım yani iyi, yağlı durmuyor şu an gördüğünüz gibi. Ama banyoda böyle bir ağırlık vardı saçımın üzerinde. Yani üç kere yıkadım. O üç kere yıkadıktan sonra yine böyle saçım, yani sanki yağ daha çıkmadı saçımdan gibi hissettim. Ama öyle mi bilmiyorum. Daha tam kurumadı. Ama şuraya bakılırsa yağ yok. Yani çıktı. Bir kere kullandıktan sonra saçım böyle hop diye uzayacak hali yok galiba. Bunu e, uzun süre kullanmanız gerekiyor diye biliyorum. Saçım dökülüyor, evet. Onu bayağı gördüm. Banyoda da gördüm.
Şöyle dökülüyor bayağı. Ama bunu çok kişi yaşamış. Bayağı dökülüyor. Bunu sık sık kullanmam büyük ihtimalle. Belki iki ayda bir ya da ayda bir. Daha bakmam lazım. Şimdi aşağı ineceğim. Babam akşam yemeğini yaptı. Babamın çok güzel böyle mantarlı bir tarifi var. Bu büyük mantarlardan kullanıyor. Böyle etli olanlardan. Vejetaryen olduğum için öyle kıvamları pek yemiyorum. Yani tofu yiyorum sadece. Tofu da yumuşacık. Ama bunda gerçekten böyle et kıvamı var. Yani böyle sert oluyor. Yanında da pirinç pilavı çok yakışıyor. Akşam yemeğim o şekilde. Sonra da halama gideceğiz. Çünkü kuzenimin doğum günü bugün. Onu kutlayacağız. Ondan sonra da videoyu kapatırım. Orada badem var, kedi. Çok tatlı, onu çekerim sizin için. Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar günü uyandım. Şimdi spora gideceğim. Ama videoyu kapatmak istedim. Dün unutmuşum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.